Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesine bağlı 100. Yıl Mahallesi'nde bir apartmanda yaşayan Duygu Şirin'le eşi Şenol Şirin'e ulaşamayan akrabaları polise ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri çilingir yardımıyla kapıyı açarak eve girdi. Polis ekipleri evde 3 kişinin cansız bedeniyle karşılaştı. Yapılan incelemeler sonucu Şenol Şirin'in önce eşi Duygu Şirin'le 5 yaşındaki oğlu Ali Emre Şirin'i silahla vurdu, ardından da intihar ettiği belirlendi. Duygu Şirin'le Ali Emre Şirin için bugün Malkara ilçesi Deveci Mahallesi Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. İkindi namazına mütakip olarak kılınan cenaze namazının ardından anne ile oğlu Deveci Mahalle Mezarlığı'na defnedildi. Şenol Şirin'in cenazesi ise Süleymanpaşa ilçesinde defnedileceği öğrenildi.